Suna Biltekin Cihan Biltekin Esila Biltekin Almira Antalya Yolculuğu.
Biz şimdi yine Antalya yollarına düştük. İlk story'imden anlamışsınızdır zaten. Yap çocuğum yap. Hep benimle uğraşıyorlar zaten. Bu defa araba yolculuğu yapmıyoruz. Bu defa uçak yolculuğu yapacağız. Yani on beş saat yollarda sürünmeyeceğiz. Yani benim için en açık şekliyle bu oluyor. Havaalanındayız şu anda. Bütün işlemlerimizi hallettik. Cihancığımın e, üstün hesaplama e, yeteneğiyle üç saat önceden gelmiş bulunmaktayız. Yani üç saat boyunca uçağı bekleyeceğiz.
Ama normal şartlarda havaalanına üç saat önceden gelinir.
Tabii tabii.
Yarım saat uçağı kapıda bekleyeceksin. Bunun işlemleri var. Bavulu vereceksin. X-ray'den geçeceksin. Ya yolda bir kaza olsaydı ne olacaktı?
İhtimaller ihtimaller.
İhtimaller hep olacak.
üç saat bekleyeceğiz. Çay içiyorum şu anda. Almira burada.
Merhaba.
Cihan'ı tanıtmadım size.